Arkadaşlar, Hacı Yatmazlarımı aldım. Part 3. 4 tane aldım. Karanlıkta parlayan çıkmasını çok istiyorum. Birincisini açıyorum. Lütfen karanlıkta parlayan çıksın. Bakıyorum. <gasps> Hello Kitty Gold çıktı. Evet, bende olmayan bir şey. Çok güzel. Bunu sevdim. Güzel. Şimdi ikinci pembeyi açıyorum. Lütfen bende olmayan bir şey. Hayır. Kiki ya da Lala geldi. Lala gelmiş. Neyse, sıkıntı yok. Ama karanlıkta parlayan çıkması gerekiyor. Üçüncü paketimiz. Bu ne? Jimnastik yapan Cinnamoroll geldi. Güzel. Ama karanlıkta parlayan istiyorum. Hadi karanlıkta parlayan. Karanlıkta parlayan. Karanlıkta. Ay. Aa, Lala geldi. Bu var, bende vardı. Neyse, görüşürüz.